Saat 3:33'te tam olarak saate baktığınızda bu zaman diliminin özel bir mesaj taşıdığını mı hissettiniz? Meleklerin saat 3:33'te size ilettiği mesaj derin bir manevi anlam taşır ve hayatınızda daha büyük bir şeyin gerçekleştiğine dair güçlü bir işaret olabilir. Bugün, bu saat diliminin arkasındaki gizeme derinlemesine dalacağız ve manevi yolculuğunuz için ne anlama geldiğini keşfedeceğiz. Merhaba, İlahi Motivasyon kanalının sevgili takipçileri. Sizi bu manevi büyüme ve kendini keşfetme yolculuğunda yanımızda görmek her zaman bir onurdur. Eğer bu aydınlanmış topluluğun bir parçası değilseniz, hemen abone olun. Bu sevgi, umut ve dönüşüm mesajının daha fazla kalbe ulaşması için beğeninizi bırakın. Birlikte içsel derinliklerimizi keşfedecek ve hayatımızı sonsuza dek değiştirecek manevi bir uyanışı arayacağız. Şimdi konumuza dönelim. Saat 3:33'ü tekrar tekrar gördüğünüzde, melekler sizinle iletişim kurmaya çalışıyor. Bu özel an, ruhsal dünyanın doğrudan bir çağrısıdır, yalnız olmadığınızı hatırlatır. 3 sayısı, 3 kez tekrarlandığında enerjinizi artırır ve taşıdığı mesaj son derece önemlidir. Peki melekler size saat 3:33'ü gösterdiğinde tam olarak ne demek istiyorlar? Öncelikle 3 sayısı üçlüye beden, zihin ve ruh işaret eder. 3'ün bu şekilde tekrarlandığını görmek, meleklerin sizi bu üç parçayı hizalamaya teşvik ettiği anlamına gelir. Size bu anda manevi, duygusal ve fiziksel hayatınızı dengelemeniz gerektiğini söylüyorlar. Bu bir uyum çağrısıdır. Ayrıca saat 3:33 aynı zamanda destek ve cesaret mesajıdır. Melekler bu saati gösterdiğinde sizin desteğiniz olduklarını hatırlatırlar. Size rehberlik etmeye, korumaya ve karşılaştığınız her zorlukta yardımcı olmaya hazırdırlar. Kendinizi kaybolmuş veya yönsüz hissettiğinizde, 3:33'ü görmek, şu an her şey belirsiz görünse de doğru yolda olduğunuzu işaret eder. Bu saatin güçlü bir yönü de manevi uyanıştır. 3:33, manevi büyüme ve bilinç genişlemesiyle yakından ilişkilidir. Bu saati tekrar tekrar görmek, derin bir dönüşüm, gerçek özünüz ve yaşam amacınız hakkında yeni bir anlayış yaşamak üzere olduğunuzu gösterebilir. Sanki melekler sizi derin bir manevi dönüşüm için hazırlıyorlar. Saat 3:33'ü gördüğünüzde ne yapmalısınız? Yanıt basit, durun, derin bir nefes alın ve iç sesinizi dinleyin. Melekler bu mesajı bir sebepten dolayı gönderiyor ve bu mesajı almak için açık olmanız önemlidir.
Bu anda meditasyon yapmak, ruhsal aleme bağlanmanıza ve meleklerin size ne söylemeye çalıştığını daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olabilir. Ayrıca 3:33 aynı zamanda sezginize güvenmenizi hatırlatır. Melekler bu saati gösterdiğinde, içsel bilginizi takip etmenizi, yeteneklerinize ve yaşam amacınızla uyumlu kararlar alma gücünüze inanmanızı söylüyorlar. Bir şüphe veya belirsizlik anından geçiyorsanız, melekler saat 3:33'ü size tüm yanıtların içinizde olduğunu söylemek için gösterir. Kendi ışığınıza güvenin ve evrenin sizi doğru yola yönlendirdiğini bilin. Saat 3:33 hakkında önemli bir başka noktada yaratıcılık çağrısıdır. 3 sayısı yaratıcı kendini ifade ile bağlantılıdır ve bu saati gördüğünüzde melekler sizi yeni ve ilham verici yaratıcı yollar keşfetmeye teşvik ederler. Belki de ertelenmiş o projeye başlamanın veya sanatsal olarak kendinizi ifade etmenin zamanıdır. Son olarak, saat 3:33 olumlu ve iyimser bir mesaj taşır. Melekler, karşılaştığınız zorluklara rağmen her şeyin en büyük hayrınıza işlediğini bilmenizi isterler. Gelen nimetlere açık olun ve minnettarlık ve umutla dolu bir tutum sergileyin. Unutmayın, saat 3:33'ü gördüğünüzde melekler yanınızda, her adımda sizi rehberlik ediyor ve destekliyor. Bu, evrenle uyumlu olduğunuzun ve hayatınızda büyük şeylerin yakında gerçekleşmekte olduğunun açık bir işareti. Eğer saat 3:33 hakkındaki bu mesajdan etkilendiyseniz, İlahi Motivasyon kanalına abone olmayı unutmayın. Beğeninizi bırakın ve bu mesajı arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Böylece onlar da bu pozitif ve dönüştürücü enerjiyle bağlantı kurabilirler. Birlikte manevi yolculuğumuza devam edelim ve yaşamlarımızın gerçek amacını keşfedelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve melekler yolunuzu her zaman aydınlatsın.